Evet arkadaşlar, Ömer burada arabalarını sürüyor. Hadi bakalım, başla Ömer. Oo.
Hadi ya.
Hadi başka gönder hadi.
Tamam.
Bekliyoruz.
Bak ben patates. Patates.
Evet.
Bak bunun kapısını var. Gördün mü?
Evet, içinde var, insan var içinde.
Evet.
Hadi gönder. Oo. Bakın burada aileci varmış.
Bak ne var?
Dondurma arabası gönder. Oo, o da düştü.
Evet.
Küçük Şimşek McQueen bebek.
Evet.
Oo, çok hızlısın McQueen. Bakar mısınız? Bebek bu.
Anne bak, çok hızlı bu. Çok hızlı.
Evet.
Baba
Gönder. Oo.
Ama
Evet.
Bu
Düz geldi o. Evet, o düz geldi.
Evet, düz gelmiş.
O devrilmedi. Hadi bir daha gönder. Gönder. Aa, düştü bu.
Bak anne bak.
Gönder anneciğim. Bu da devrildi.
Baba acıyamaz.
Devam et. Askeri araç da devrildi.
Ha, polis.
İtfaiye gönder. Elindeki itfaiye. Gönder anneciğim. İki tane mi gönderiyorsun? Oo, ikisi de ters düştü.
Evet, ters düştü.
Aa, ne bulduk? Bak bakalım. Gönder bakalım.
Gönderiyor.
Dişlere bak. Oh no.
Bak motor babamın bu motor babamın.
Gönder.
Babamın bilmiyordu anne.
Babanın motoruna mı benziyor?
Bak kırmızı.
Evet. Hadi gönder bir tane. <laughs> Wow, düz geldi.
Evet.
Otobüs.
Otobüsü gözü yanmıyor.
Oo, otobüs dik geldi.
Abi düş geldi düş.
Evet, gönder anneciğim.
Her ses şey.
Gözüne ne oldu? Ovalama yeter.
Gözü
Oo, düz geldi bu. Hadi.
Bana bak.
Gönder bakalım.
Ne oldu anne?
Çok güzelmiş aşkım. Gönder. No.
Anne.
Gönder anneciğim.
Ama onu bilmişti.
Evet, hadi gönder.
Onu bildim mi ben de? Bildin mi? Telefonu yapacağım. Oy.
Wow.
Yendim.
Düz geldi.
Evet, düş geldi.
Oh.
Çıkmış yaptı.
Düz geldi.
Wow. Gösterdi. Polis geliyor.
Polisi gönder. Şerif. Şerif'in arabası devrildi.
Oo, ben ne buldum?
Gönder.
Ne buldum? Patlamışım ya. He, dur.
Düz geldi.
Bak kırmızı.
Evet.
Kırmızı.
Huu, devrildi.
Kırmızı. Bak kırmızı.
Hadi gönder Kara Şimşek.
Sen buldun anne.
Kara Şimşek takla attı. Gönder bakalım. Huu.
Bitti. Kapat.
Bitti mi? Aferin sana, çok güzel oynadın. Görüşürüz, bay bay.